Var ya böyle son 2 saattir ağlamaktan kendimi parçaladım. Ay bir şeyden de üzecek takacağım bir durum değil. Engellersin geçer gider ama yani taciz kötü bir şey. Kimden gelirse gelsin, neyden gelirse gelsin. Kadına kendini o kadar değersiz hissettiriyor ki. Aşkım klibinde neden o adama yer verdin? Anlatıyorum ya ben gerçekten Servet abi teşekkür ederim. Bu kadar şey olduğunu tahmin bile edemiyordum. Ben Mehmet Ali Erbil fanı da olmadığım için o kadar detaylı bir şekilde geçmişini ve kendisini bilmiyordum.
Saygı duyuyorduk yani.
Ben çok saygı duyduğum bir hani ünlü sonuçta. Türkiye'de onu tanımayan yok. Beni tanıyan belki onun %20'si falandır onun tanınırlığının yanında benimki. Onun benim klibimde oynaması tabii ki de benim işime yarar. Ben dedim oynar mısınız? O da oynarım dedi. Ben de gel oyna dedim. Ama ben ne bileyim benim başıma bu tofanları saracak.